Yapıldı süpürge işlemi.
Motoru kapattık.
Motoru kapattık. Şu anda bütün pislikleri filtredeki arıtma kumu tuttu.
Tamam.
Şu andaki görevimiz şu arıtma, kirlenen arıtma kumunu temizlemek.
Tamam.
Temizlemek için önce makine dairesine girer girmez motoru kapatıyoruz. Havuz motorunu kapatıyoruz.
Evet.
Ondan sonra motorumuzun yaprak tutan sepetini temizliyoruz. Temizlemek için dün de bahsetmiştim.
Bana bak.
Emişteki siyah vanayı,
Tamam.
basma hattındaki siyah vanayı kapattığımız zaman ısıtıcı devrede değilse eğer, ısıtıcı kapalıysa şu anda kapağı açtığımızda suyun gelmemesi gerekiyor.
Evet.
Kapağı açıyoruz. Ondan sonra bu kıl tutucuyu temizliyoruz.
Evet.
Videoyu durdur.
Durdur.